Tuna gel de rest sana. O da restliyor. Gel direkt bana gel. Restliyor restliyor. Kapıda. Üstüne basıyor şu an. Restlersin.
Korktum ya. Salsana kanka ya. T K çıksın. Eyvallah.
Vur artık. İçimden geçti çocuk.
Bey. O iş.
Restlesene. Restlesene. Yanındayım.
Tuna Akan rapçiler yer altına bakan ama Ayki gelip bu işin de icabına bakar. Diliyle rhyme kıran Sakara Doğu'nun erkekliğe merakından suratında sakal olur. Yakaladım ritmi yine sirkeledim rapini, aşağı bakarken uçurumdan ittim itin tekini. Etek değil eksik akıl ama bizde dikilir gel. Kafanın kel olduğu kadar rapin ilkel. Yer altına porno klip gerekmiyor götlek. Senin prodüktörün de senin kadar ödlek. Bir şeyler olmak için illa sövmek mi lazım?
Dedemin gossekli saati kadar eski tarzın.
Hadi kodum zıpla şimdi, ışınlan yeryüzüne. Mikrofonsuz karşıma çıkan her genç yeryüzüne.
O kadar vurdum.
Her hafta fırlıyor vek tam beş düzüne, sen çek.
Aldım o
Burada itinayla keş düzülür.
Tamam iki kişisiniz zaten, adam kaldır vur işte geldi.
Yo, çekilin yoldan, artistler geliyor yer altından. Ol yok ol, üç silahşör gelince kaybol.
Tamam bitti.
Yok, kim bunlar, sonu yok. Artist onlar çok. Bunun adı müzik, saldırı başlasın üç ayrı yoldan.
Kasetçiler, mikrolar ve kapaklarda kafamı kaplar.
Sağ
Aksakallı pikapçılar takılır ve takılırlar. Akıl almaz aldı hakkın, hakkın olsa alırdın. Rap hastım oldu şaşırdım, yakınız bak asma.
İki tanesi.
Rastafaryan bakaryan bakarken de kan var. Kakandan kapar pay, babamdan da zenginim baya. Time'ı tut dayan ve kafamdan kalanlarla tas tamam kanallarla. Bitti kayıt tamam kapa. Bak bu rapçi irtibatta kanki, pay verirsen ayarlar bir şeyler. Hangi canlı yükselirse ben de üstte beklerim. Fuck cenaze kadar omuzlarımda yük rapin, ölünce dinlerim. Takip edebilirsin acizane bas. Bitemedi tahminimce tas tamam kıyafetin. Nitekim hepsi terli, ben eterli bezle geldim. Mikserini bayıltıp girdim içine kabinin. Sen kafayı sıyırdın.
Hey yo, çekilin yoldan, artistler geliyor yer altından. Ol yok ol, üç silahşör gelince kaybol. Yok, kim bunlar, sonu yok.
Alo bak.
Artist onlar, tadı çok. Bunun adı müzik, saldırı başlasın üç ayrı yoldan.
Bir can.
Fuck pa pa abartma
Var zarar sakatat saltanat damat fanlara sağına salaklar ya fit atmak maksat ya da yatağa atmak. Hasat sabah sat sanatla saf satamam var pastada hasaf sayfana bakar kaç kankana. Bir din milyon odun birkaç haftada.
Bak bak Tuna'nın da hoşuna gidiyor amına.
Taht taç nam saltanat şan şatafat paradan taş maşallah hat safhada.
Sen nasıl vuruyorsun oğlum öyle ama?
Şaklaban kral taşal halk aptal yaşamda fuck şarap
Barış'ın canı yok. Barış'ın canı yok.
Çocuk tek başına kaldı.
çanağına sıçmadan. Tamam ya tamam, yalnız üstüne bir şeyler giy.
Ne yap? Besleme Tuna bak.
Mahkeme kararıyla kapanmadan aman ya. Hemen de
Şöyle abi.
Canı az canı rahatına bak.
küstüler.
Çok vurdum kanka ona ben.
Altı üstü bir hep bu yeraltı üstüne.
Canı.
Çık oğlum.